Güneşle beraber bütün canlılar, hayvanat ve nebatat hayat buluyor. Bir tek insan o saatte uyuyor. Bunun çok garip bir şey tabii bu. Düşünsene yani böyle bir şey var. Bu insanların acaba güneşle uyandırılması mümkün mü? Sorusunu bakın dünyada her zaman için bir soru, çok önemli bir şifre vereceğim şu anda. Bir soru zorsa cevabı mutlaka kolaydır. Bir soru, soru zorsa cevabı kolaydır. Bir soru kolaysa cevabı mutlaka zordur. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Mesela bu kainat nasıl oluştu sorusu aslında zor bir soru değil mi? Bu ses bu kablodan nasıl geliyor sorusu kolay bir soru ona göre. Ama cevap verelim. Bu kainat nasıl oluştu? Cevabı çok kolay. Zor olduğuna göre soru, cevabı kolay, Allah yarattı, bitti. Bu ses bu kablodan nasıl geliyor? Vallahi ben bilmiyorum mesela. Soru zorsa cevap kolaydır. Bir gün bir sanayi odası, büyük bir ilimizin sanayi odasının üyelerine konuşuyorum. Hepsi sanayici, hepsi çok önemli adamlar. Ve onlara nasıl yapılabilir? İnsanlar güneşte nasıl uyandırılabilir, uyandırılabilir sorusunu sormuştum. Ve aldığım cevaplar çok enteresandı. Birisi şey dedi, bunu devlet politikası haline getiririz, mecburen erken uyandırırız. Yani dürte dürte uyandıracağız.
<laughs> Ceberrut bir yaklaşım.
Biri, tabii birisi, birisi daha, daha bir değişik bir yaklaşımla, efendim herkesi sabah namazına uyandırırız, evin içerisine ezan, e, hoparlör falan koyarız, uyandırırız dedi.
Dayatma. Oldu bile.
Bir başkası efendim eğitim lazım dedi. Eğitim ama yirmi yıl tabii. Yani bir öğrenciye ilkokuldan itibaren erken kalk yavrum, erken kalk yavrum. Bunu yapabilmeniz için yirmi yıl geçmesi gerekiyor. Oysa soru zor ya şimdi. Bir insanı güneşle beraber nasıl uyandırırız? Bütün insanları. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yarın güneşle uyanması mümkün mü yani? Bu mümkün mü? Hatta burada soruyoruz. Buna cevabı olan varsa göndersin yani. Yani öyle bir şey yapacağız ki bugün ayın kaçı? on üçü mü? Yarın on dördünde insanlar güneşle uyanacak. Bu mümkün mü? Buna bir virgül koyuyoruz ve başka bir şeyle devam edelim. Şimdi kollarımızda bulunan, duvarlarımızda bulunan saatlerde bir sorun var. Bunu açıklamak zorundayız. Gece saat tam on ikide, yani sıfır diye kabul edilen şu üst noktada, bugün gün pazartesi, gece saat tam on ikide gün salıya geçecek, doğru mu?
Hı hı.
Bu saatte bir problem var. Ne oluyor da sıfırda pazartesinden salıya geçiyoruz? Hiç düşünmüş müydünüz? Bakın gece saat on ikide salı gününe geçilecek. Peki gece saat on ikide salı gününe geçiliyorsa soru şu. Bugünün yani pazartesi günün akşamı hangi saat?
Saat altıda güneşin battığı varsayılırsa saat ona kadar, yani on sekizde yirmi iki arasında ne olmuş oluyor? Akşam saati olmuş oluyor. Gece nerede Turgay?
yirmi iki ile yirmi dört arası.
Öyle değil mi? E çünkü sa- gece saat on iki olduğu anda, yirmi dört olduğu anda ne olacak? Salı gününe geçilecek. Oysa aslında gece bilinen zaman sabah altıya kadarki zaman. Peki ne oldu da burada gün değişti kardeşim? Bunu anlama şansım yok benim yani. Anlayamıyorum bir türlü bunu. Ve burada yani pazartesi gününün gecesi on ile on iki, yani yirmi iki ile yirmi dört arasıysa, ertesi günde salıysa, salı neden geceyle başlıyor? Sıfır altta olmalıydı. Yani şu sıfır noktası şu anki altı denilen yerde olmalıydı sevgili dostum. Saatte bir problem var. Saati şöyle çevirdiğim zaman iş düzeliyor aslında.
Öyle mi? <laughs>
Tabii tabii. Bakın güneş doğ... Bir şey soracağım. Sabah saat sekiz olduğunda.
Evet.
Sabah sekiz, yani sıfır sekiz çift sıfır değerindeki bir saat aslında bize neyi anlatıyor? <laughs> Yeni gün başlayalı sekiz saat oldu. İyi de bundan bana ne? Bu sekiz bana bir şey anlatmıyor. Oysa güneş doğarken saat sıfır kabul edilseydi, bakın çok önemli bir noktaya bağlayacağım bunu. Sıfır burada ya olsaydı saat sekiz iki olacaktı o zaman. Öğlen e, sabah iki olacaktı. Ne demek olacaktı bu? Otokontrole bak şimdi. Demek ki gün başlayalı iki saat olduğu anlamı taşıyacaktı bu ifade, bu saat. Şimdi adam eline saatini alıyor. O bir dakika geri kalmış deyip geri alıyor. Bir dakika ileri gitmiş deyip ileri alıyor. Baba senin saat komple yanlış. Yani sen burada yanlışın içinde bir hatayı düzeltmeye çalışıyorsun. Yani bu tamamıyla saçmalık şu anda kullandığımız saat. Ben demiyorum ki hadi arkadaşlar saatlerimizi değiştirelim, sıfırı buraya taşıyalım. Çünkü zaten bu eninde sonunda bir gün olacak yani. Buraya sıfırı alacaklar. Çünkü hata burada yani. Sıfır burada değil, burada olmalıydı. Hata zaten var. Bu bir gün düzelecek. Ama ben bunu açıklamak için, hadi düzeltelim demek için söylemiyorum bunu. Şimdi hiç farkında olmadan zaman denilen bu saat, yani saat denilen bu aygıtın içinde bile, bu kadar küçük bir cihazın içinde bile böylesine gerçekten akla hayale gelmedik bir hataya biz nasıl ortak olmuşuz sorusunu sormamız lazım. Peki bunda bile böyle bir hata varsa, bu bizim doğru bildiğimiz bir şeydi az önce, bunda bile hata varsa düşünün şimdi ya bildiklerimizde ne kadar büyük hatalar var, bunun altını çizmek lazım.
Neler var?
Şimdi asıl soruya gelelim.
Virgül koymuştuk oraya.
Virgül koymuştuk. İnsan nasıl yapılabilir de yarın bütün Türkiye güneşle uyandırılabilir? Çok basit gösteriyorum. Şu anda benim saatimde hangi kamera çekiyor bir yaklaştıralım. Benim saatimde şu anda saat e, kaç?
Sabit tutarsan.
on bire on var. Benim saatim on bire on var. Benim saatim on dakika ileri olduğu için böyle. Hiçbir randevuya geç kalmamak için saatimi on dakika ileri alıyorum. Bunu da bu sır olarak verelim. Şimdi ben yarın sabah bütün milletimizin, bir hükümet politikası olmuş olsa, yarın sabah bütün milletimizin on iki, e, güneşle beraber uyanması projesini açıklıyorum.
Ne yapmamız gerekiyordu az önce? İşte diyordu işte herkes namaz kılsın, güneşle uyansın falan. Bir grup böyle söylüyor. Bir grup diyor devlet mecburi yapsın bunu. İşte e, mecburen saat altıda dükkanı aç desin, o zaman olur diyordu. Bir grup ne diyordu? İşte eğitimle mümkün olabilirdi. Peki şimdi bir deha örneği izleyeceğiz hep beraber. Bakın saat on bire on var değil mi? İleri alıyorum saatimi. Şu anda saat on ikiye on var. Bu birinci hareket. Bir daha ileri alıyorum. Şu anda saat bire on var. Ve bir daha ileri alıyorum. Şu anda saat ikiye on var. Saatlerimizi sadece üç saat ileri alsak ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başbakanı çıksa ve dese ki evet Türkiye'deki yeni saat ikiye on var. Hadi sabah işe geç kalmayın, hemen uyuyun dese, yarın sabah herkes üç saat ileri alınan bu yeni saatle beraber herkes altıda, yani güneşle beraber hayata geçecek demektir. İşte bu kadar basit. Yani soru çok zorsa cevap çok kolaydır demek istiyorum. Bunu da tabii sadece Başbakan Okusun kitabında Kaş Barkuza Naravenya'da gerçekleştiriyor. Ve bir şey daha söyleyeyim. Güneş enerjisinden bu ne işe yarıyor peki? Sabah erken kalkmak ne işe yarıyor Turgay? Sabah erken kalktığın zaman, bir saat erken kalktığımız zaman ülkemizin yıllık karı yaklaşık on milyar dolar, biliyor musun? İki saat erken kalktığın zaman, yani güneşe ne kadar yaklaşırsan o kadar çok kar ediyorsun. Sadece ve sadece bakın işte size para kaynağı, üç saat saatlerimizi ileri alırsak evet Türkiye otuz milyar dolar kâra geçmiş olacak yılda. Yani bir hokus pokus gibi oldu ama güzel oldu yani.
Evet.
<laughs>